Esnaf olarak bugün aşırı soğuk. Gördüğünüz gibi eksi 27 derecenin altında bir soğukluk var. Bizim dilimizle anlatabileceğimiz şekilde beçe, yani küçük kardeş tabiriyle aşırı bir soğuğa neden oldu. Dükkanları açmakta zorlanıyoruz. Yani bu dönemde özellikle okula giden küçük kardeşlerimiz, çocuklarımız bu soğuktan aşırı etkileniyor. Sabah saatlerinde okula giden çocukların bir de bu son dönemlerde olan başıboş köpeklerin dolaşması yüzünden çocukların okula gitmesinden biraz daha kaygımız oluyor. Şahsen çocukları okula bırakmakta biz veliler olarak kendimiz çocukları okula bırakıyoruz. O açıdan aşırı soğuk var. Bir de sisten, bir de hava kirliliği. Hava kirliliğinden şikayetimiz, bayağı bir şey sıkıntımız var. Yetkililerin bu özellikle hava kirliliğine, yani bizim zorlandığımız tek şey şu an hava kirliliği. Soğuğa çare bulunur da ama şu hava kirliliğine çare bulunamıyoruz. Kömür dumanı zehirlenmeye kadar öğrencilerimiz çok etkileniyor. O açıdan yetkililerimizden bu konuda duyarlı olmalarını rica ediyoruz.